Keza bunu bazen bid'atçı olan hocalar da zikreder. Mesela Fethullah Gülen gibi böyle mürciye olan ve gerçekten İslam coğrafyası içerisinde sadece Haçlılara, Siyonizme hizmet etmiş olanlar da böyle bir şey iddia eder. O ayetleri çarpıtarak kendi nefislerine veya akıllarına veya oryantalizme veya Siyonizme veya işte Batı'nın Hristiyanlarına yaranmak için ayetlerin manasıyla oynayarak ruhun, yani Hz. Meryem Aleyhisselam'a gelmiş olan Cebrail'in ruhunun aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ruhu olduğunu, sümme aşağı bir noktada ima ettiği de sanki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hz. İsa'nın babasıymış gibi bir imada bulunuyorlar. Böyle bir şey söz konusu değildir, böyle bir şey iftiradır, böyle bir şey mesnedi yoktur. Aynı keza kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Meryem'le olacak bir evliliği veya bir nişanı veya bir nikahı da söz konusu değildir. Cennette öyle bir şey de söz konusu değil. Bununla alakalı bize hiçbir sahih rivayet ulaşmamıştır. Bunun doğruluğu yoktur. Nitekim şöyle bir kaide de var kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylemediği sahih olmayan görüşleri sosyal medyada veya sağda solda dile getirmek ve insanlar içerisine yaymak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme atılabilecek en büyük iftiradır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle alakalı olarak sahih rivayetlerde kim benim söylemediğim bir sözü benim dilimden, benim ağzımdan söylerse cehennemde yerini hazırlasın diye sahih rivayetlerimiz vardır. Bakınız Buhari İlim 38'de وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَّوْ مَقْعَدُ مِنَ النَّارِ. Kimse benim ağzımdan yalan uydurmasın. Her kim benim ağzımdan yalan söylerse cehennemde yerini hazırlasın, cehenneme girsin. Cehennem onun hakkıdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Aynı keza yani Diyanet İşleri Yüksek Kurulu da açık ve net olarak işte Hz. Meryem Aleyhisselam'ın Hz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la evlendirileceğiyle alakalı rivayetlerin sahih olmadığını, kaynaklarının sahih kaynaklarımızda, yani sahih hadis kaynaklarımızda cennette Hz. Meryem ile Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evleneceğine dair herhangi bir rivayet yoktur. Böyle bir bilgi söz konusu değildir. Men yekul aleyye ma lem ekul felyetebbev mek'aduhu minen nar. Benim söylemediklerimi kim bana isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Çünkü o mutlaka bu fiiliyle vahyi tahrif ediyor. Biz ehli sünnet vel cemaat İmam Şafii'nin görüşüdür. Aynı keza ulemanın çoğunun görüşüdür. Kur'an ve sünnet vahidir. Kur'an matluf, sünnet ise gayri matluf vahidir. Allahu Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Necm suresinde nefsinden, hevasından konuşmadığını, konuştuğu her şeyin vahiy olduğunu ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyu yuha. O peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nefsinden konuşmaz. O her ne konuştuysa vahidir. Onun için kardeşlerim, Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın Açık ve net olarak rivayetten de bunun sahih olmadığı açık ve net olan bir rivayeti dillendirmek, sağda solda onu yaymak kesinlikle Resulullah adına yalan uydurmaktır. Yalan uydurmanın vebal ve mesuliyeti ağırdır. Yok iyi niyetle yapıyor, yok aman efendim Resulullah'a olan sevgisinden yapıyor, yok şundan yapıyor, yok bundan yapıyor. Bunun bir manası yoktur. Her kim yaparsa yapsın, yaptığı İslam'a ihanettir, dini tahriftir. Kullu bid'atin dalale diyor. Sahih rivayette bütün bid'atlar dalalettir. Velev ki iyi niyetle de yapılmak istense gene dalalettir. Sonuç olarak Hz. Meryem'in ahirette Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le evleneceği veya kiminle evleneceği hususunda Kur'an'da ve sünnette hiçbir delil yoktur. Hatta müteber hadis kaynaklarımızda sahih bir bilgi söz konusu değil, nakledilmemiştir. Bu konuda ikinci kaynaklarda hadis alimleri tarafından çok zayıf veya münker olarak veya metruk ve makbul olmayan nitelikler ile rivayet edilmiş birkaç tane çok zayıf ve kale alınmayacak, değere alınmayacak rivayet vardır. Onlarla da itibar edilmez. Bir de ben size şunu söyleyeyim. Fethullah Gülen mürciyedir. Ben açık ve net olarak söylüyorum. Ben onu 90'lardan beri hiçbir zaman sevmedim. Sevmeme sebebim onun Siyonizm ile, dünya Hristiyanlarıyla dinler arası diyalog hikayeleri üzerinde İslam'ı tahrif projesi olarak onu gördüğümü ve onu bir Süfyan olarak inandığımı, çünkü Süfyani çizgide din ile aldatan vasfıyla hareket eden bir yapıya sahip olduklarını ve CIA ve diğer dış güçlerle de olan irtibatlarını aynı keza şu anda sürgünde yaşadığı Amerika'da bağlantılarıyla da malumumuzdur. Onun kendisi bile Fethullah Gülen Kur'an'da idraka yansıyanlar İstanbul 2000'de 247 ve 48. sayfada Kur'an ayetini tahrif ediyor. Bütün ümmetin icma ile söylediği Ruhul Kudus, ruhun Hazreti Cibril-i Emin olduğuna hepimiz kanaat edip iman ettiğimiz halde bakın kendisi bununla alakalı ne diyor? Hazreti Meryem çok hafife, çok hafife ve nezihe bir kadındı. Bu itibarla da gözlerinin içinde başka bir hayal girmemişti ve girmemeliydi de. Ona sadece kendisine helal olan biri bakmalıydı. O da olsa olsa Efendimiz olmalıydı diyor. Ve burada da Peygamber aleyhissalatü vesselam'a iftira atıyor ve gerçekten bir fitnenin fitilini orada ateşlemiş oluyor. Zira o münasebetle Hz. Meryem kendisiyle nikahlandığını işaret etmek istiyor veya o Ruhul Kudüs'ün Resulullah olduğunu söylüyor. Bir takım birileri diyordu ya ben bir Arapça kitapta okudum. İşte orada diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine vahiy kendisine indiriyordu. Çünkü Cibril'e git o perdeyi arala bak bakayım sana vahiy kim veriyor dediği zaman o aralamış bakmış ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e kendisine vahiy gönderiyormuş. Sümme aşağı. Aynı şekilde Fethullah Gülen Kur'an'da İdraka Yansıyanlar isimli kitabında açık ve net olarak 247 ve 48'de Ruhul Kudüs'ün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olduğunu ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olsa olsa dokunacak ruhun bizzat Cibril-i Emin değil Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ruhu olduğunu söylüyor. Bu da bence bir sapıklık ve dalalettir. Başka bir şey değildir.
Onun için kardeşlerim, yani Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın Hz. Meryem veya Hz. Asiye ile evlenmesiyle alakalı ehli sünnet ve cemaat topluluğunun kabul ettiği bir, itibar ettiği bir görüş ve sahih bir rivayet söz konusu değildir. Bu mevdu'u yani olabilir bile dememek gerekiyor çünkü hiçbir rivayet sağlam değil kardeşlerim. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Salavat.